Mülakatlarda adaylara ücret beklentiniz nedir diye sorduğumuzda vermemeleri gereken cevaplardan bir tanesi soruya soruyla cevap vermek. Yani sizin bütçeniz nedir ya da sizin bu pozisyon için teklifiniz nedir, bunun üzerinden konuşabilir miyiz şeklinde cevap vermek bence doğru bir yöntem değil. Çünkü genellikle ülkemiz şartlarında insan kaynakları profesyonelleri mülakatlarda rakam telaffuz etmezler. Adayların beklentilerini öğrenmeye çalışırlar. Eğer sizinle rakam pazarlığı yapan karşınızda bir İ K'cı ya da şirketten biri varsa bilin ki o şirketin bir süreç yönetimi yoktur. Geleneksel yöntemlerle yönetilen bir şirket olabilir. Çünkü genellikle işe alım standartlarında ve prosedürlerinde biz en son aşamada teklif verirken rakam telaffuz ederiz. Bu yüzden sizin teklifiniz nedir diye sormak yerine adayların rakam telaffuz etmesini ve beklentilerini çok rahat bir şekilde ifade etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir kere bence şunu göz önünde bulundurmak lazım. Örneğin biz İ K'cılarla çalıştığımız şirketlerden ayrıldığımız zaman aday oluyoruz, mülakatlara katılıyoruz ve bize de ücret beklentilerimiz soruluyor. Bir kere iş hayatının karşılıklı kazan kazan ilişkisi içinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Mülakata katıldığınız ve bu soruyla karşılaştığınız zaman ezilirseniz, bükülürseniz, utanırsınız, sıkılırsınız, kem küm yaparsanız daha çok üstünüze gelirler. Bu yüzden önemli olan nokta karşı tarafta tabii ki bir iğreti his bırakmadan kendinizi düzgün, özgüvenli bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Çünkü belki işinizi çok iyi yapıyorsunuz, belki sektöre, işe, piyasaya çok iyi hakimsiniz ama sadece bu soru yüzünden ezilip büküldüğünüz zaman, utanıp sıkıldığınız zaman sizin deneyiminizle alakalı, yetkinliklerinizle alakalı karşı tarafta soru işareti bırakabilirsiniz. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi karşıda kötü bir algı bırakmadan net cevap verebilmek. Ücret beklentiniz nedir sorusuna yeni mezunlar ve çalışma deneyimi olmayan adaylar nasıl cevap verebilirler? Birkaç örnek vermek istiyorum. Kopyala yapıştır yapmayın direkt. Kendi durumunuzu kendi cümlelerinizle ifade edin. Rakam belirtmeyebilirsiniz. Şöyle ifade edebilirsiniz. Önceliğim işe girmek, işi öğrenmek, piyasayı, sektörü öğrenmek. Bu yüzden önceliğim şirketinizin bir parçası olmak. Sizin yapacağınız teklif benim için yeterlidir. Rakam telaffuz etmek istemiyorum. Teşekkür ederim diyebilirsiniz. İkincisi, yeni mezunum, bir çalışma deneyimim olmadığı için rakam telaffuz edemiyorum ama yapmış olduğum piyasa araştırmasında arkadaşlarımdan öğrendiğim şu bantlar aralığında tekliflerin yapıldığı, benim de beklentim şu bant aralığında diyebilirsiniz. Doğrudan rakam telaffuz edebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim beklentim üç K fakat bu benim kırmızı çizgim değil, sizin teklifinizi de seve seve duymak isterim diyebilirsiniz.
Bunların hepsi bir yöntem. Ücret beklentiniz nedir sorusuna cevap verirken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi kem küm yapıp lafı eveleyip geveleyip bir rakam telaffuz etmeden on beş dakika konuşmak. Yani net ifadeler kullanmalısınız ama net olurken keskin ve köşeli olmadan cevap vermelisiniz. Yani çünkü ücret konusu maalesef karşı tarafın çok yanlış anlayabileceği bir konu. O yüzden keskin bir davranış içinde olmadan kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Ücret beklentiniz nedir sorusuna deneyimli adaylar nasıl cevap vermeliler? Bununla ilgili nacizane birkaç tavsiye vereyim. Çünkü bu durum biraz kritik, sektörden sektöre göre değişiklik gösterir. Doğrudan rakam telaffuz edebilirsiniz. Dediğim gibi lafı evelemeye, gevelemeye gerek yok. Benim ücret beklentim, rakamı farazi söylüyorum, yirmi bin lira diyebilirsiniz. Ama bazı kurumsal şirketlerde rakamlar, skalalar o kadar net ve keskin oluyor ki bunun yerine bu rakam benim kırmızı çizgim, bunun kesinlikle altına düşmem demek yerine bence şunu yapmalısınız. Benim beklentim yirmi bin lira ama tabii ki sizin teklifinizi de duymak isterim, değerlendirmeyi isterim demenizi tavsiye ederim. Deneyimli adaylar ücret beklentiniz nedir sorusuna cevap verirken bazen kendilerini arkadaşlarıyla kıyaslayabiliyorlar. Örneğin arkadaşım şu şirkette çalışıyor, şu kadar alıyor ya da e, şu şu arkadaşlarım şu şirketlerde şu bant aralığında alıyorlar, benim de beklentim bu yönde diyebiliyorlar. Bakın burada rakam telaffuz etmekle ilgili bir sıkıntı yok ama bir aday gelip benim karşıma doğrudan isim vererek ya da arkadaşlarını anlatarak kendini onlarla kıyaslıyorsa ben doğrudan şu şekilde düşünüyorum. Herkesin iş yapış şekli, deneyimi farklı. Bu yüzden kendinizi mülakat sırasında başka biriyle kıyaslamak yerine şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Çalıştığım şu sektörde benim deneyimimde olan kişilerin şu bant aralığında aldığını biliyorum. Benim de beklentim bu aralıkta diyebilirsiniz. Emin olun karşı tarafa daha güzel bir algı bırakırsınız. Ücret beklentiniz nedir sorusunu duyduğu zaman bazı adaylar öyle bir pazarlık yapıyor ki mülakatlarda kendimi akşam pazarında elma satan e, ve tezgahta son işte iki kilo elması kalmış olan pazarcılar gibi hissediyorum. üç olmaz mı, beş olmaz mı, işte orta noktada anlaşalım gibi. E, ben mesela bu konuda çok keskinimdir. Asla rakam telaffuz etmem ve doğrudan karşıdaki kişinin beklentisini sorarım. Bu yüzden e, ücret beklentiniz nedir sorusunu bir pazarlığa dönüştürmeden de cevap vermeye çalışın. Şunu söyleyebilirsiniz. Örneğin şu anda almış olduğum mevcut rakam net olarak şu. Bunun yüzde yirmi, yüzde otuz ya da yüzde şu kadar fazlasını bekliyorum diyebilirsiniz.
Ücret beklentiniz nedir sorusuna deneyimli bir aday olarak cevap verirken doğrudan direkt rakamı söylemek sizi rahatsız ediyorsa, biraz açıklama yapma gereği hissediyorsanız şunları ön plana çıkartarak bir rakam telaffuz etmenizi tavsiye ederim. E, sektörde şu kadar yıldır çalışıyorum, piyasaya hakimim, iş dinamiklerini biliyorum ve bu iş konusunda kendime de güvendiğim için hayatımı da idame ettirebilmek adına net şu rakama ihtiyacım var ama tabii ki sizin teklifinizi duymak isterim diyebilirsiniz.